Türkiye'nin en büyük teknoloji firmalarından Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'nın bir şirketi olarak 40 yıldır ülkemize hizmet eden Havelsan'da haksız bir şekilde baskı ile işten çıkarmalar yaşanıyor. Bize ulaşan bilgiler donanımlı, liyakatlı, tecrübeli 100'e yakın mühendisin bir anda işten çıkarıldı. Aynı daha önce dile getirdiğim Aselsan'da yaşananlar gibi. Havelsan'da da 10 yıl ve üzeri tecrübeli uzmanlara bizimle anlaşmazsan SSK siciline performans düşüklüğü şeklinde işlenecek diye tehdit ve baskı ile işten çıkarmalar yapılıyor. Personel ile anlaşmış süsü veriliyor. Ancak böyle bir anlaşma yok. Baskı var, tehdit var. Güzide bir kurum olan Havelsan'a yakışmayacak şekilde olaylar yaşanıyor. Ancak şimdi soruyorum. Ülkemizin savunma sanayisinde neler oluyor? Ülkemizin güvenlik ve savunmasını ilgilendiren böylesine önemli bir konuda neden uzman mühendisler işten çıkarılıp tecrübesizler işe alınıyor? Eğer yazılımcı yetiştirmek isteniyorsa bunun başka yolları olduğunu da düşünüyorum. Böylesine önemli bir kurumun bir anda hafızası da uzmanlığı da neden yok ediliyor? Bu sorulara cevap arıyoruz. Önce Aselsan, şimdi Havelsan. Sırada hangi kurum var? İktidarları süresince içini boşaltmadığı kamu kurumu kalmayan AKP elini savunma sanayisine de attı.